Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel farklı bir model daha çıkarttım arkadaşlar sizler için. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok kibar, hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Alt tığ battısını üç zincir ile yaptım arkadaşlar. Modeli isterseniz desenli yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz. Başlangıç kısmında şöyle üç dört tane kafes oyası yani modeli yaptıktan sonra modelime başladım. Şöyle hemen öncelikle arkadaşlar şöyle başlangıç kısmından şöyle küçük bir göstereyim kafesi nasıl yaptığımı. İpimizi sabitleyelim. Tığ battımızdan kapattım arkadaşlar şöyle. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez doladım. Aynı tığ battısının içinden kapatıp bir, iki, iki çıktım. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Sonrasında üç tane zincir çekerek ortadan kirpiğimi kapattım arkadaşlar. Başlarken bu şekilde yaptım. Arada bir zincir, bir kez dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıp bu şekilde arkadaşlar yine trabzan yaparak baş modelimize devam ediyoruz. Şu, şimdi zaten burada tekrar aynı şekilde devam edeceğim. Buradan göstereyim. Dediğim gibi aralarda birer tane zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından kapatıp önce bir, iki ve iki çıktım. Hemen üç zincirimi çekip kirpiğimi kapattım arkadaşlar. Arada on iki tane ben boşluk bıraktım. Hemen bunu on ikiye tamamlayıp modelimizin üst kısmını anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi aralarda birer zincirle geçiş yapıyorum. üç tane zincirle de kirpiğini oluşturuyorum. Bir zincir çektim, bir doladım, sıradaki tığ battısından kapatıp önce bir, iki ve iki çıktım. üç tane zincirimi çektim. Ortadan arkadaşlar kapattım. Hemen bir zincir, bir doladım, sıradaki tığ battısından kapatıp hemen üçlü trabzanımı oluşturup üç zincirimi çekip kapattım. Bir zincir, bir doladım, sıradan kapattım. Hemen trabzanımı oluşturdum. üç zincir ile kapattım. Şöyle tekrar sayayım arkadaşlar, yanlışlık olmasın. Evet, on iki tane yapmışım. Bir tane daha yapıyorum.
on iki tane bu şekilde bıraktıktan sonra bir tane de boş yapıyorum arkadaşlar. Yani kirpiğini oluşturmadan şu şekilde kafesi oluşturdum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yazmamın ters kısmından burada en son yaptığım şu kirpiğin içinden kapatıyorum. Bakın buraya küçük bir yuva oluşturdum. Tekrar düz kısmını çevirdim. Öncelikle arkadaşlar şu oluşturmuş olduğum yuvanın içinden bir tane sık iğne ile giriş yaptım, sabitledim. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki adet zincirimi çektim. Şu şekilde yuvamın içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim sonrasında on iki zincirimin içinden şöyle arkadaşlar altından alıp bir de şu aradaki zincirimizin içinden bir tane sık iğne ile sabitledim. Şu şekilde. Tepesine sekiz tane zincir çektim. Burayı hemen şuradan sık iğne ile sabitlediğim yerden arkadaşlar kapatıyorum. Buraya bir yuva oluşturdum şöyle küçük. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincirimi çekip yuvanın içinden kapattım. Bu şekilde ilkini oluşturdum. Yine ikincisini de aynı şekilde devam ediyorum. on iki tane zincir çekip on iki zincirimi çektim. Hemen yine yuvanın içinden kapattım. Sonrasında sekiz zincir. sekiz zincirimi yine on iki zincirimizin şöyle altından aldım arkadaşlar ilmeği. Bir de şu aradaki zincirden sabitledim sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincirimi çekip hemen buradaki sık iğne ile sabitlediğimiz yerden sekiz zincirimizi yine sabitleyip çiçeğimizi yapmak için yuvayı oluşturduk. Hemen yine sekiz zincirimi çekiyorum. Alttaki yuvamızın içinden kapattım. İkisini de bu şekilde oluşturduk. Bir tane buraya yine boş battım. Sonrasında arkadaşlar şu alttaki kafese giriş yapıyorum.
Bir tane zincir çektim, sonrasında bir kez dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıp önce bir, iki, iki çıktım. Hemen üç tane zincirim ile kirpiğimizi kapattık. Arada bir zincir, bir doladım. Sıradan kapattık. Trabzanımızı oluşturup üç zincirimizi çekip kapatıyoruz. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından kapatıp önce bir, iki ve iki çıktım. üç tane zincirim ile kirpiğimi kapattım. Arada bir zincir, tekrar aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Burada da on iki tane yine yaptıktan sonra aynı anlattığım şekliyle modelimiz devam edecek. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi bir de çiçeğinden göstereyim size. Burayı on ikiye tamamlayıp arkadaşlar yine şuradaki gibi devam edeceğiz. Çiçeğimizi yine şu rengimizle devam edeyim. Evet, ipimi sabitledim. Buradan arkadaşlar şurada sekiz zincir ile bir yuva oluşturmuştuk. Onun içinden kapatıyorum. Sabitledim. Şöyle baş tarafına da alalım biraz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Yine yuvanın içinden kapattım. Tekrar on iki zincir. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim, kapattım. Tekrar on iki zincir. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi tekrar kapattım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Toplamda yedi tane yapacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Son bir tane daha yapıyorum. Yine on iki zincirimi çekip on iki. Bunu da yine aynı yerden kapattım arkadaşlar. Şu şekilde bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kopardım. Bakın. Bu şekilde oldu. Şimdi yandaki yerimizi de yine aynı şekilde yapacağız. Orayı da yine yeşil iple devam edeceğim. Hemen başlangıcını göstereyim arkadaşlar. Yapımı aynı. Yine ipimizi sabitliyoruz. Buradan zincirimizin içinden tekrar ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim. Aynı yerden kapattım arkadaşlar. Tekrar on iki zincir. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı yerden kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı yerden kapattım. Burayı da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Toplamda aynı buradaki gibi yedi tane olacak. Ben bunu hemen tamamlayıp tekrar dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki çiçeğimi de aynı şekilde yediye tamamladım. on ikişer zincirle modelimiz bu şekilde oluşuyor. Gerçekten güzel, hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verirseniz de çok mutlu olurum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.